TFF 1. Lig'de 33. hafta karşılaşmaları 1 Mayıs Cumartesi günü oynandı. 1. Lig'de 33. haftanın toplu sonuçları şöyle. 1. Lig'de 33. haftada 8 galibiyet ve 1 beraberlik alınırken toplamda 34 gol atıldı. İlk iki takımın doğrudan Süper Lig'e çıkacağı 1. Lig'de 33. haftada ilk 3'teki takım arasında puan kaybı yaşanmadı ve her şey son haftaya kaldı. 33. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. 32. haftada liderliği Giresun'dan alan Adana Demir 33. hafta sonunda da averajla da olsa haftayı lider kapattı. 67 puanlı 3 takımdan Adana Demir 1. Giresunspor 2. Samsunspor 3. sırada yer alıyor. Bu üçlüden ikisi 34. hafta sonunda Süper Lig'e doğrudan çıkacakken şanssız olacak diğer takım da maalesef playoff'lara kalacak. Playoff hattına baktığımızda 61 puanlı İstanbulspor ve 60 puanlı Altay playoff'u garantilemiş durumda. Playoff'un son takımı ya Altınordu ya da Keçiörengücü olacak. Son haftada Altınordu haftayı kayıpsız kapatırsa playoff'a gidecek. Eğer Altınordu yenilip Keçiörengücü son maçını alırsa playoff'a giden takım Keçiörengücü olacak. Birinci Lig'de küme hattında bu hafta her şey netleşti. Hatırlanacağı üzere 28. hafta sonunda Eskişehirspor, 32. hafta sonunda da Ankaraspor'un ligden düşmesi kesinleşmişti. 33. hafta sonunda da ligden düşen son takım belli oldu. Akhisarspor Giresun mağlubiyeti ile 29 puanda 16. sırada kalarak ligden düşen son takım oldu. Akhisar geçen sezon playoff oynamıştı. Bu sezon dahil 2 sezondur 1. Lig'de yer alıyorlardı. Ondan öncesinde 7 sezon boyunca Süper Lig'de yer almışlardı. An itibarıyla Ankaraspor ve Eskişehirspor gibi 2. Lige düşmüş oldular.
1. Lig'de 34. haftanın programı şöyle. 5 kritik maçın oynanacağı 34. hafta maçları 7 Mayıs Cuma ve 9 Mayıs Pazar günü oynanacaktır. Zirvenin 3 kritik maçı 9 Mayıs Pazar günü saat 20.30'da başlıyor. ADANA DEMİRSPOR, Menemenspor deplasmanına, Giresunspor, Tuzlaspor deplasmanına, Samsunspor ise Adanaspor deplasmanına gidiyor. Playoff'un kritik iki maçı da Pazar günü saat 18'de başlıyor. Altınordu Balıkesir deplasmanına, Keçiören Gücü ise Bursa deplasmanına gidiyor. 34. hafta maçları ile böylece 1. Lig sona ermiş olacak. Playoff'ta yer alacak 4 takım ise 17-21 Mayıs tarihlerinde yarı final oynayacaklar. Bu dörtlü arasında galip çıkan iki takım da Süper Lig aşkına 25 Mayıs Salı günü final maçına çıkacaklar. 1. Lig ile ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.